Merhaba, kıymalı biber dolmam için dolmalık biberlerimin sapını ve çekirdeğini çıkartıyorum. Kabıma yerleştiriyorum. Her bir dolma için 1 yemek kaşığı pirinç, 2 adet soğan, 2 adet domates, 1 kaşık salça, 150 gram kıyma, tuz, karabiber, nane ve 1 çay bardağına yakın sıvı yağ ekliyorum. Pirinçleri yıkayıp domates ve soğanları rondodan geçirip pirinçlere ekliyorum. Salça, baharatlar, kıyma, sıvı yağ hepsini birleştirip biberlerimi dolduruyorum. Üzerlerine birer parça domates yerleştiriyorum. Biberlerin üzerine çıkacak kadar sıcak su, yarım bardak kadar zeytinyağı, biraz tuz ekleyip 25-30 dakika orta ateşte pişiriyorum. Afiyet olsun.